Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere kumsala 50 metre mesafede bulunan Tripleks 5 odalı 5 banyolu bir evi gezdireceğiz. Evimizin bahçesinde yüzme havuzu var. Oldukça geniş bir alana koymuşlar. Siz de şimdi birazdan göreceksiniz. Aynı zamanda bir deniz manzarasına sahip. Onu da size çatı katından net göstereceğiz. Dilerseniz bir bahçeyi ve evi gezelim. Burası takriben 170-180 metrekare bir arsa içerisinde. Öncelikle şu balkonu göstermek istiyorum. Evet. Giriş katta iki tane balkon var. Burası yol cephesine bakan balkon. Bu alan da aslında otopark alanı için bırakılmış ama araba girişi için yer yapılmamış. İsterseniz hemen arabanız için yer yapabilirsiniz. Şöyle bir arka bahçeye gittiğimizde birçok havuzlu ev gördük. Ama bu kadar geniş alana bırakılmış bir havuzlu bahçeyi Kocaali sahilinde ilk defa görüyorum. Çünkü arsalar zaten küçük oluyor. Burada kendinize masa kurmaya, şezlong kurmaya çok geniş alan bırakılmış burası. Çok da iyi değerlendirilmiş. Havuz da çok büyük yapılmamış. Bence gayet ideal. Buradan da girebiliriz ama biz kapıdan girelim içeri. Salon bir yaşam alanı için çok ideal. Yani genellikle çok daha küçük yapılırdı ama gayet ideal tutulmuş. Direkt dikkat ederseniz salondan havuzu direkt izleyebiliyorsunuz. Salondan havuza direkt gidebileceğiniz bir alan. Mutfağı da ayrı bir tarafa koymuşlar. Evet, burada alanı çok iyi değerlendirilmiş. Merdiven ortaya konulmuş ama lavaboyla mutfak arasında en azından bir mesafe var. Bu da iyi. İsterseniz depo olarak kullanabilirsiniz ama burayı lavabo olarak tercih etmişler. Şöyle bir üst katlara bakalım. Odalar oldukça geniş. Birinci katımızda 3 oda var. 3 oda ve ortak bir banyo. Evimiz yerden ısıtmalı. Odalarımızın zeminleri de laminat. Odaları gösterirsek odalar oldukça geniş tutulmuş. 5 oda, 5'i de ideal ölçülerde, normal odalardan bir tık da hatta büyük diyebiliriz. En küçük odamız bu odamız. Bu bile ideal odalardan biraz daha geniş. Evet. Ortak banyomuz. Bu gibi evlerde genelde daha küçük balkon kullanılırdı ama bu balkonu çok geniş tutmuşlar. Nadir ölçülerdeki, yani nadir büyüklükteki balkonlardan bir tanesi. Evet. Şimdi bir de çatı katına bakalım. Çatı katında iki oda var. Bu odalar bile oldukça geniş tutulmuş. Birinci odamız laminat zeminli. Şimdi diğer odamıza bakalım.
Evet, yer zeminleri mermer görünümlü fayanstan yapılmış. Burada ayrıca bir banyomuz var. Ebeveyn banyosu. Deniz manzarasını söylemiştim size. Evet. Denize 50 metre mesafede müstakil girişli 5 odalı 4 banyolu, yüzme havuzlu, tripleks bir villayı gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.